Günaydın ülkeler. Günaydın hocam. Günaydın bay bilmiş. Amerika yine mi? Ya susun be. Sen sus lan. Günaydın arkadaşlar. Selamünaleyküm hocam. Günaydın hocam. Bu arada ben de bir müdür odasına gideyim. Tabii ki müdür bey. Size, size de günaydın. He, burada sınıf defterinizi verecektim. Teşekkürler müdür bey. Evet, sıradakiler. Günaydın hocam. Günaydın sevgili hocam. Merhaba hocam. Türkiye gel kanka. Günaydın hocam. Günaydın. Size de günaydın çocuklar. Bugün sınav olacağız. Sınav olacağız biz. Hayır. Ama ilk önce yoklama alalım. Japonya İmparatorluğu burada. Komünistler burada. Çin burada. Türkiye burada. Kuzey Kore. Bir saniye. Burada. Almanya. Hop buradayım hocam. Azerbaycan buradayım hocam. Rusya. Anlaşıldı. Bot of Girland burada. Amerika buradayım ya. Ne olmuş buradaysam? He, ne olmuş? Amerika tamam. Ne Kore? Burada. Naziler yok. Hmm. Şu Naziler nerede? Birkaç hafta sonra geleceğini söylemiş hocam. Kim dedi? Ben dedim hocam. Tamam. O zaman biz dersimize başlayalım. Birkaç hafta sonra. Günaydın ülkeler. Naziler. Naziler kanka. Ne diyorsun lan? Çık git. Kaç haftadır gelmiyor. Ne? Işıklar kapanıyor. Bot of Girland Hoca gitmiş. Bot of Girland Hoca'yı almış. Sıradaki. Hayır. Çin gitmiş. Ha, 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 ha. Şimdi gelen Sovyetlere. Anlatayım ne olur. Hayır. Kanka, kanka, kanka. Sovyetleri de almış. Şimdikine geçeceğim. Yapma, yapma, yapma. Ha, ha, ha. Neden böyle yapıyorsun? Bot of Girl lan sen çok konuştun. Arkadaşlar bay bay, beni de alıyor.
Herkesi alıyorum be. Be Rusya. Bay bay kardeşim. Yo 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 açıklayabilirim. Şimdi sıradakine geleceğim. Dur bakalım, ben varken kimse artistlik yapamaz burada. Emin misin? Eminim. Al o zaman. Hayır. Aa. Amerika'da tamam. Şimdi sıradakilere. Birkaç saat sonra. Almanya. İkimiz kaldık. Aynen. Kardeşim gitti. Ha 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 ha. Soyun intikam vakti. Üç dedim de tamam. Üç. Aa! Ne? Ne oluyor? Neden bağladınız beni? Neden bunu yaptım? Ben hep alay ettiniz. Beni kaçak düşürdünüz. Biz değil, sadece komünistler yaptı. Diğerlerinden izledi. Amerika kendini üstün sandı. O yüzden seni serbest bırakacağız ama kimseye bir daha bir şey yapma. Sen sus bücür. Bana bırak. Dedem nerede? Aha, bunun dedesini de kaçırdı. Dedem nerede? Dıt. Ne oluyor? <coughs> Kaçmış, neyse diğerlerini uyandırak. Ne nerede onu? Uyandınız. Ha? Aferin torunum. Aferin aferin. Aferin, dur bir saniye. Aferin ikinize de. Ne demek dede? Bir dahaki sefere asla gelmez, emin olun. Gönüllü öğrenciler ve korumalar sayesinde bu iş bitecek. İnşallah be dede. Neyse. Bugünkü okul da bitti. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. İşte arkadaşlar aramızda kalsın. Naziler çok beceriksiz bir plan kurmuş değil mi? Sensin lan beceriksiz. Sen sus. Dedemi neden kaçırdın? Kaçırırım, sonra ne? Bunun da şimdi yandın. Ne yapıyoruz? Ayattıt. Like atarsanız devamı gelir. Hadi öptüm. Bay bay.